Sabit tut. Evet, şimdi mevzu şu şekilde oluyor. Bunu buradan geçiriyoruz. Bunu gitar çalan gitar teli değiştirecek arkadaşlar bu videoyu kaydetsin. Benim kadar detaylı anlatanı bulamazsınız. Bunu bu şekilde geçirdiğiniz zaman, tamam mı? Şunu şu şekilde yapıp bunu böyle yapıp bu telin altından geçirip sonrasında şöyle üstünden düğüm atıyoruz. Şu şekilde. Anlaşıldı mı? Sonrasında teli gerdiriyoruz. Bu tel kendi kendine burada kilit yapıyor. Şurada kilit yapıyor bu. Tabi daha sonra telleri sıkıştıracağız. Bu arada boşluğumuz var. Tel gere gere burayı sıkıştıracak. Bunun için mümkün mertebe teli sıkı yapmamız gerekiyor. Tekrar R telinde göstereyim. Sufle karışma tellere. Geçirdik. Şunu şu şekilde bastırıp tersten döndürüyoruz. Görünüyor mu? Biraz daha yaklaş kızım. Yaklaş yaklaş şöyle. Heh. Tel düz. Bunu şu şekilde çevirip şu telin altından geçiriyoruz. Altından geçti. Sonra üstünden geri döndürüyoruz. Şu şekilde. Sonrasında da sıkıyoruz. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Bunu test edin. Diğer telleri takıp dönüyorum.